Hadi bakalım. Oh my god. Legendary çıkardım. %5. Selam, ben Emre. Bugün takipçilerle birlikte Roblox'ta Anime Strong Race oyununu oynayacağız. Yani kasılacağız, edeceğiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlayalım. Yeni Dünya Güncellemesi Part 1. Prestige sistemi eklendi. Yani Rebirth sistemi. Bir yeni yumurta, 6 yeni pet eklendi. AFK dumillerin verdiği Crow arttırıldı. Artık boostlarınızı istediğiniz zaman kullanabilirsiniz. Crow Rebirth Prestige ile değiştirildi. Yani Rebirth sistemi ile değiştirildi. Cadılar Bayramı eventi sona erdi. Şekerlerinizi harcamayı unutmayın çünkü yumurta yakında kaldırılacak. Yeni kod New World. Yeni kodu yaz Serhat sen de. Yeni kodumuzu yazalım. Ne verdi? Keşke şuralarda bir yerlerde yazsa şu geldi şu verildi diye. Bilmiyorum Serhat yine verdiğini. Petlerimizi takalım. Bakayım ne gelmiş. Serhat sanırım X2 Crow kazanma. 10 rahatlık 3 tane gelmiş. X2 tıklama. Ondan da 3 tane gelmiş sanırım. Evet. Kod bunu vermiş. Tamam, buraya tıklayıp kullanabiliyormuşuz. Trade coming soon. Yani yakında trade gelecekmiş. İyi. Gel Serhat, şu sandığı açalım. Burası önceden taç sıralamasıydı. Artık Rebirth sıralaması oldu. Millet ikinci Rebirth'ini atmışlar. Şu yeni World'e girelim bakalım. Yeni dünyaya gel. 3 prestij istiyormuş. He, tamam. 3 kere Rebirth atacağız.
5 milyon istiyor. O kadar taç. Ne yapsak? Neyse ya, atalım mı? Hepsi gidecek. Evet, taşların hepsi gitmiş oldu. İkinci Rebirth için kasılıyordum. 10 milyon taç biriktiriyordum. O sırada oyuna shutdown geldi. İkinci world, yani ikinci dünyanın son boss'u az mı ne veriyormuş herhalde. Kaç veriyordu bilmiyorum. NUMACHER onun arttırmış. Kontrol ettirmeden direkt shutdown attığı için son boss 5 milyon taç veriyormuş. Sonradan söyledikleri için NUMACHER düzeltti onu. 600k veriyormuş şu an. İkinci world'ün, yani ikinci dünyanın boss'u. Bir de o sırada benim sunucuma Venrix denk geldi. <laughs> Neyse bakalım. Bu arada şey özelliği gelmiş. Şurada hani ışınlanma tuşu vardı ya, yeşil buton. Artık oyun kendi ışınlıyor. Otomatik bir şekilde başa atıyor. Ve hani orada AFK kalıyorduk. Saniyemizi arttırınca. Artık oyun tekrar başlıyor sıfırdan. Rage Clicker mantığı gibi. Ve tekrar kasılabiliyoruz. NPC'leri dövüyoruz yani. Birisi de Venrix gerçek diye soru sormuş. <laughs> Bu arada Venrix gerçek. Sahte mahte değil. Görüyorsunuz ismini. Risk kasıl ya Rix. Kasıl kasıl. <laughs> Gidiyoruz biz Rix. Gelmiyor mu? Herhalde o AFK yerinde kasılacak. Biz devam edelim. Oyuna gene shutdown geldi. Mükemmel ya. Allah'ım ya Rabbim. Ve 3. rapidimizi de atıyoruz. Ve yeni bölgeyi açmış bulunmaktayız. Oyuna üst üste shutdown atıldığı için 3 defa. Ondan dolayı özür babında Bir kod eklendi. Free boost diye. 4 tane tıklama. 4 tane crow veriyor. Yine fiyatı 10 milyon. Bunlar soru işaretli. Yakında gelecekmiş demek ki. İlk alanda 29K alıyordum. Burada kaç alıyorum? AFK Dummy'den göreceğiz. Ve 30K aldım. Rabbit'ten kaynaklı. Çünkü %15 Crow aldığım için. Oo, burada Dummy'leri yok sanırım. Direkt boss'u mu kesiyoruz? Bende yüklenmemiş oyun. Oyun bug'a falan mı girdi? Burada bir şey var ama vuramıyorum. Oyun bug'a girmiş. Mükemmel ya. Şu çocuğun tam tamına 11 tane rabbit'i var. 3. sırada mı ne bu çocuk herhalde? Tabloda. Yok, 2. sıradaymış. MRT, MRT, O. Oo, buradaki dummy'lerin canları baya fazla. Bir tane ek açıyorum 10 milyonluk. Aa. Egi açman için diyor 5 tane rabbit atman lazım diyor. Hadi be. Olsun, 25 milyon canı varmış. Bakalım sıralamada kaçıncıyım? Benrix kişisi 21. sırada 5 rabbit yapmış. Ben ise 29. sırada gözüküyorum. Neye göre sıralıyor bu? Aynı şey olsa da bilemiyorum. Alfabeye göre desen bu Alperen o zaman yukarıda olması lazım deriz. Neyse bakalım. İlk petimizi açıyoruz. 5 rabbit istiyordu. Bakalım gücü kaç. Hadi bakalım. Oh my god. Legendary çıkardı. %5. Ne diyorsun? Adı Flamingo'ymuş. 4.1K yani 4K'lık yani 4100'lük pet. Oo. Neyse bakalım. Ben kasılmaya devam ederim. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.